Başka bir Avrupa ülkesinden satın aldığınız hatalı bir ürünü değiştirmek istediğinizde sorun mu yaşadınız? Avrupa Tüketici Merkezi yardıma hazır. Peki merkezin sunduğu hizmetler neler? Avrupa Tüketici Merkezleri ağı yirmi dokuz ulusal şubeden oluşuyor. Bunlar yirmi yedi Avrupa Birliği ülkesinin yanı sıra Norveç ve İzlanda'da faaliyet gösteriyor. iki bin beşten bu yana yurt dışından yapılan alışverişler konusunda tüketicilerin haklarını bilmeleri ve şirketlerle yaşadığı sorunlarını çözmeleri için ücretsiz hukuk danışmanlığı hizmeti sunuyor. Geçen yıl altmış binden fazla Avrupalı bu ağdan yararlandı. iki bin dokuzda da iki bin sekizde olduğu gibi internet üzerinden yapılan alışverişler yüzde elli beş virgül dokuzda şikayetlerin ana kaynağını oluşturdu. Onu yurt dışında doğrudan yapılan alışverişlerle ilgili şikayetler takip ederken üçüncü sırayı telefonla yapılan alışverişler aldı. Sektörlere göre bakıldığında şikayetlerin çok büyük bir kısmını ulaşım, rekreasyon ve kültür merkezleri, restoran ve konaklama sırasında karşılaşılan problemler oluşturuyor. iki bin dokuzda müşteri memnuniyetsizliğinin temelini satın alınan ürün ve hizmetlerin kalitesizliği, teslimattaki sorunlar, sözleşme şartları, fiyat ve ödeme koşulları oluşturdu. Geçtiğimiz yıl Avrupa Tüketici Merkezleri şikayetlerin yaklaşık yarısını karşılıklı anlaşma yoluyla çözüme kavuşturdu. Bir uzlaşmaya varılamadığında ise konu daha uzman bir kurula aktarılıyor. Son olarak şikayetlerin yaklaşık yüzde otuz dokuzu çözümsüz olarak sınıflandırıldı. Bu önerilen uzlaşma yoluna şirket ya da müşterinin itiraz ettiği anlamına geliyor. Ülkenizdeki tüketici merkezine telefon, faks, e-mail ya da Avrupa Tüketici Merkezleri ağının web sitesi üzerinden ulaşabilirsiniz. Avrupa hakkında daha fazla bilgiye Europe Direct'le ulaşın.